Alplerden inen ineklerin geçidine yine denk geldik. Arkadaşlar, bugün de Fribourg tarafındaki inekler Alplerden iniyor. O yüzden şu an yolu kapattı polisler. Biz de tesadüf denk geldik. Genelde de denk geliyorsunuz. Yani Eylül ile Ekim arası, özellikle Eylül'ün ikinci haftasından itibaren ineklerin Alplerden inişini izleyebilirsiniz. Hatta dilerseniz sevdiğiniz kantonların da turizm sayfalarına, web sitelerine girerek hangi tarihlerde geçiyorlar onlara da bakabilirsiniz. Biz bugün tesadüf gördük. Daha önce de hep böyle tesadüf denk gelmişti ve ben gerçekten çok seviyorum bu geçidi. Böyle ne bileyim, yöresel kıyafetleri giyiyorlar, inekleri süslüyorlar ve böyle tören eşliğinde geçiş yapıyorlar. İnanın çok güzel. Şu an çok heyecanlandım. İnşallah güzel görüntüler yakalarım. Evet, şu an yaklaşıyorlar. Bir de dikkatimi şu çekti. Mesela her kanton daha farklı süslüyor. Özellikle Fribourg tarafı daha böyle süslü geldi. Appenzell tarafındaydık ve orası bu kadar süslü değildi.
Bonjour. Bonjour.
Geçit sona erdi. Gerçekten çok güzeldi. Gördüğüm en güzel Alp inişiydi. Alplerden inişti. Çok güzel.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Jaun'dan herkese selamlar, sevgiler.
Selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu hafta sizler için İsviçre'nin Fransız kantonunda olan Jaun köyündeyiz. Gerçekten burası şelalesiyle meşhur, çok güzel bir yer. Zaten videoda da görüyorsunuz. Bu şelale hakkında sizlere ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bu şelaleden saniyede 728 litre su geliyormuş aşağıya arkadaşlar. Ama kışın suların çok olduğu dönemlerde bu saniyede 6000 litreye kadar çıkıyormuş. Gerçekten inanılmaz kuvvetli geliyor. Bir tane mağaranın içinden geliyor bu şelale. Elimizden geldiği kadar bu görüntüleri de sizlere çekmeye çalışacağız.
Gerçekten bu köy çok güzel ve inanıyorum harika görseller çıkacak ortaya. Hatta bugün buraya gelirken Alplerden inen ineklerin geçidi de vardı, töreni vardı. Nedense bu ara bize çok denk geliyor.
Evet, bütün geçitlere denk geliyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Canım, uzun yıllardır İsviçre'de yaşamamıza rağmen biz bile ilk defa bu kadar uzun bir geçitle karşılaştık.
Kesinlikle öyle. Yani şöyle söyleyeyim, birçok kantonun gördük. Hatta bu Eylül ayında 2-3 kantonun ineklerinin törenini gördük, geçitini gördük. Fakat bu bir başkaydı yani. Jaun köyünün inanılmaz derecede büyüktü ve yani yolları kapatmışlar. Hatta bu şelaleye istediğimiz saatte de gelemedik. <laughs> Kahvaltımız bile sarktı. Şimdi zaten bu videodan sonra da kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, şu anda karnımız çok acıktı. Çok erken saatlerde yola çıktık. Bizim oturduğumuz yere burası gerçekten çok uzak mesafede. Dilerseniz kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra sizlerle birlikte bu güzel köyü keşfedelim.
Kahvaltı soframız. Böyle buraya hemen bir bank koymuşlar, masa koymuşlar. Biz de kahvaltı yapmadık. Geldik, kahvaltımızı burada yapmak istedik. Şöyle tabii ki çayımız. Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi kahvaltımız. Çok güzel bir ortam gerçekten. Şimdi böyle şelaleye karşı yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar, bu manzarada kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımız biraz geç oldu ama gerçekten çok çok güzel oldu. Masamızı topladık, çöpümüzü, her şeyimizi topladık ve çöpe attık. Şimdi de güzelce köyü keşfetmeye başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, şu görüntüye hayranım biliyor musunuz? Gerçekten. Yani böyle ağaç konseptinde bir tane çeşme.
İsviçre'nin her yerinde var. Yani doğal ortamı bozmuyorlar. Mesela buraya beton bir çeşme değil de ahşap çeşme koyuyorlar. Bu arada burada mangal da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi o güzel şelaleyi şöyle bir gezelim. Erkan da oradan fotoğraf çekiyor.
Dop dolu, huzurlu, güzel bir gün geçirdik bugün. Bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Her zaman dediğimiz gibi bu tür videoların devam etmesi için beğenip yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.
Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.